Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Seç Gümüş. Bugün sizlerle efsanevi yumurtamızı açacağız ilk. Bakın füzyon yapabiliyoruz. Saat zombi kuşla oluşacak bomba zombi kuş. Bunlardan bir füzyon yapacağız. Şimdi arkadaşlar taktiği, ben bir taktik yaptım. Şöyle gözümü kapattım. İlk önce yumurtaya baktım. Ne yumurta olduğuna baktım. Sonra gözümü çevirdim. Ultra yumurta oldu. O nasıl bir şans bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir bu ultraları birleştirip efsanevi yumurtadan şu üçünden birini çıkarttıktan sonra onu test edeceğiz, oynayacağız. En çok şunu istiyorum. Hadi arkadaşlar. Yapalım arkadaşlar başlamaya. Hadi bakalım. Yapıyoruz. Allah, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok. Çok Allahu Ekber. Uy, defasa zombi kuş. Tünelde paraseli oluşturma şansı mı? Ya şunu da istiyorum da neyse. Şunu kuşanalım bir bakalım. Şuradan bir basket de atalım bizim zombi çetesiyle. Oh oh, yaptım da yaptım, yaptım da yaptım, yaptım da yaptım, yaptım da yaptım. Efsanevi çıkardık arkadaşlar. İlk efsanevimizi çıkarttık. Hadi bakalım, ver bakalım parayı. Bu her tünel böyle para çoğunluğu veriyor. Şu an vermedi. Ama verebilir şu anda arkadaşlar. Hadi ver dostum artık parayı. Biz burada para bekliyoruz, sen vermiyorsun. Seni ben boşuna mı aldım zombi kuş diye? Allah Allah. Yo, vermeyeceğim diyor. Oğlum bak, döverim seni he. Şu kasa bonus zombi kuşu ben her türlü ilk ikiye sokarım tabii. Başka bir efsane çıkmadığı sürece ama ben hala oynuyorum. Aa bak, burayı işte her bonusu 10 saniye daha bırakıyor bende. Bitti. Mıknatıs varmış herhalde bizde. Hadi oğlum bir ver artık altın. Bir ver lan. Bir özelliğini görelim. Öyle gözünü kapamışsın. Ver bir altın da görelim bir seni yahu. Bulandık vallahi seni şu altın vermemenden. Bu zombi kuş sanki bir şey yaramıyor da neyse, verir arkadaşlar, verir. Daha hem şansı diyor, her tünel verir demiyor ki.
Oo, tsunami de her yere batırdık arkadaşlar. Her yere batırıyoruz vallahi. Oha vallahi arkadaşlar bakın para yağmuru, para yağmuru. Akın. Oha para yağmuru yapıyor bak bak. Öyle zayıflayana kadar. Oo, bak bak sayende görevi tamamladım kardeş. Bu neymiş la? Ah bir kısmımız düştü. Lan ölüyoruz. Aa, Muhittin. <laughs> Gitme Muhittin. Biz bu arkadaşlar biz bu zombi kuşa Muhittin ismini koyalım. Bu büyük zombi kuşu altın yapan Muhittin. Bunun adı bundan sonra Muhittin arkadaşlar. Şunun adı da Abdullah olsun. Kasaba zombi kuş. Niye Abdullah olsun ben de bilmiyorum. Aslında Mehmet Ahmet'e de benziyor. Tamam Mehmet olsun. Lan ben de adını değil. Muhittin. Muhittin Mehmet. Aa Mehmet. Mehmet Mehmet Mehmet. Biraz daha para alabilir miyim koçum? Allah da öldüm. Neyse geri geleyim. Biraz daha para verir misin koçum? Hı? Bu da arkadaşlar bu kendiliğinden full galiba. Çünkü ben daha bunu 3 kere daha çıkartmadan şey kendi kendine ışıklar şu böyle zombi kuşlar fullenince böyle ışıklar saçar. Bunun herhalde efsanevi pet şey zombi kuşların kendiliğinden max herhalde. Tamam. Tamam. Evet, zombi kuş ilk efsanevi zombi. Harbi lan oğlum bu kendiliğinden. Biz arkadaşlar bir daha deneyelim mi o taktiği hadi. Klasik yumurta. Sonunda illa arkadaşlar böyle biz kendi füzyonumuzu yaparak efsanevi çıkartacağız. Her tünelde para, hep para seli, evet para seli. Klasik yumurta. Ben birkaç kere bunu böyle gözümü kapatıp ilk önce yumurtayı sonra kendi adına bakarak yaptım. Bir iki kere ultra çıktı arkadaşlar. Klasik. Tabi şimdi oyun aldım ya efsanevi. Bana tam süper verdi. Bana şimdi klasik ya da süper veriyor. Hiper versen de olur oğlum. Hep klasik mi veriyor? Tamam neyse biz bununla bir hiper füzyonu yaparız. Süperle.
Hadi bakalım, geliyor hiper yumurta. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Fırlamayınca fırlayan fır harekat. İşte geliyor fır harekat. İşte geliyor fır harekat. Fırlamayınca fırlayan fır harekat. İşte geliyor fır harekat. İşte geliyor fır harekat. Neyse arkadaşlar, şarkı söylemeye gerek yok. Biz bir taktiğimizi uygulayalım. Siz de arkadaşlar efsanevi çıkarma taktikleri yazın da yorumlara, yani bilenler varsa. Ben illa kendim füzyondan yaptım tabi. Efsane yumurtayı alabileceğimiz bir füzyon yapmak çok zor. İki tane ultra yumurta, iki tane ultra zombi kuşun füzyon yapılması gerekiyor. O da ultranın da çıkması çok zor tabi. Aa, hiper çıktı lan. Ben konuşunca hiper çıktı. Yine klasik. Bir şöyle gözümü kapatacağım, bakmayacağım. Klasik. Bence ultra dedi. Klasik. Siz görüyorsunuz da. Bence ultra. Yok, klasikmiş. Bence yine ultra. Ben hep ultra diyeceğim. Klasik. La şu klasikler benim çektiğim ne şu klasiklerden. Aa, süper yumurta. Klasik. Klasikmiş. Sesimi de çıkarmadım. Klasik ana. Bu K ile başlıyorsa arkadaş, K ile bitiyorsa ilk kelime zaten klasik yumurtadır. R ile bitiyorsa süper. R, yine ama hem hiper neyse. A ile bitiyorsa ultra, I ile bitiyorsa efsanevi. Klasik yine. Klasik. Yine klasiğine başlayacağım ha oyun. Zaten ben bakmadan klasik oldu.
Ha, süper yumurta. R ile bak. Bitiyordu ya, anladım süper yumurta olduğunu. Dur biz bununla bir hiper füzyonu bak. Diğer iki efsanevi de çıkartıyormuşuz arkadaşlar tek bir videoda, ne gülerim. Yine Pedro'da kill çıktı. Klasik. Bir de arkadaşlar uf, şu güzelliğe bak be. Üf üf. Yüzüne kurban olayım senin. Muhittin. Mahmut da olabilir aslında. Siz söyleyin hangi isim koyacağımı. Klasik. Direkt K'den anladım zaten klasik oldu. Süper ya da hiper süpermiş. E'yi gördüm zaten de. Emin olmak istedim. Klasik. Klasik. K'den görüyorum arkadaşlar. Sadece son harfine bakıyorum. Dur bir daha. Tamam, klasik değil mi? Klasik. Çünkü ünlem yoktu. Ünlem varsa klasikten daha iyi bir yumurta geliyor. Yine klasik. Ünleme bakacağım. Ünlem var mı yok mu diye sonra bakacağım. Ünlem yok, klasik. Ünlem yoksa klasik. Ünlem var, ne bu, süper. Klasik zaten direkt gördüm. Sol gözümü kapattım. Klasik var zaten. Klasik. Anlıyorum. Klasik. Klasik. Ya oğlum bak klasik gelip duruyor. Ya senin ben klasiğini. Ay vallahi bu klasik bırakmadı peşimi. Aha. Süper yumurta. Hele şükür bir klasik harici bir şey. Yine klasik. Allah'ım yeter. Klasik harici bir şey diyorum. Bir klasik geliyor. Süper. Süper. Ünlem olduğundan dolayı anladım. Yine klasik. Yani klasiği zaten ünlem niye koysun ki? Normal abi işte klasik. Süper. Tamam süper, en azından süper. En azından yani yeter ki klasik harici bir şey olsun. Süper yumurta yine. Klasik yine her zamanki gibi.
Ne bakayım, bu süper süper değil mi? Ben bakmadım ya, anladım R'den. Klasik. Dur, tahmin etmeye çalışayım. Süper. Ya tamam, klasik diyeceğim. Klasik. İyi biliyorum zaten ben, neyse aman. Biz açmamıza da zaten bakmadan gördüm ki hemen. Ne yumurta bu, süper yumurta. Şundan bir füzyon yapalım. Füzyonsuz olmaz. Füzyon pabucu yerim çık dışarıya oynayalım. Füzyon pabucu yerim çık dışarıya oynayalım. Hiper pabucu yerim çık dışarıya oynayalım. Bu ne lan? Oğlum benim istediğim yedim geliyor ya. Klasik. Bu sefer direkt adına bakayım. Klasik. Klasik. Süper yumurta. Klasik. Bakmıyorum. Süper. Bir ultrayı ver göreydik be. Klasik. Dur tozundan al. Evet, klasik değil mi? O beyaz şeylerden gördüm, kırıntılardan. Yine klasik. Kırıntılardan görüyorum. Evet, kırıntılardan klasik. Klasik. Açıyorum arkadaşlar. Ölümünü açıyorum lan. Ölümünü açıyorum. Ölümünü açıyorum. Ölümünü. Bınk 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 bınk. Fuck you. Yak you. Chuck you. Maki you. Fuck cha. Çuk cha. Bak cha. Çıktı hele şükür bir hiper. Çak fa fli. Sen klasik yumurta gel gel. Hacuna ça. Fula, fuli, fula, şula, fula, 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 fula. Fula, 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 fula.
Oh, rahatladım. Burnumla açacağım. Burnumla açacağım. Buna inat ettim. Burnum da şanssız çıktı. Klasik yine görme. Ünlem yoktu. Klasik. Tahmin edeceğim. Arkamı dönüp tahmin edeceğim. Klasik. Aa, süpermiş, tamam. Ha, hele, hele şükür bir iki dakikalığına klasikten kurtulduk da. Yine geldik. Füzyon yapabilirim de yapmak istemiyorum. Aha, ultra ultra geliyor. Ultra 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 geliyor. Ultra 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 geliyor hocam. Bakalım. Oh, hele şu. Serseri pilot zombi kuşla şunu çıkabilir. En istemediğim de cimri bankacı zombi kuş. Bunun zaten maxlanmasına bir adım daha var, o yüzden onun çıkmasını istemem. Süper çıktı. Hele şükür birkaç dakikalığına klasikten kurtulduk en azından. Yine geldik. Oh, yine klasik. Klasikten nefret ediyorum abicim. Bana klasik yollama, zaten çıkacağı kadar çıkmış. Daha ne, yani neden daha bana çıkartıyorsun ki bunları? Allah Allah. Tamam, bir süper süper füzyonu yapalım. Ondan bir hiper yumurta gelsin. Onun 2 dakikalığına en azından bir kurtulalım abicim klasikten. Oho. Pedro'daki ya da şu mıknatıs yok. Pedro, şu Pedro'daki Pterodaktil'in çıkması gerekiyor. Tamam. Tamam. Bakıyorum. Ünlem var. Süper. Ünlem varsa bir şey olduğunu anlıyorum. Klasik. Arkadaşlar klasik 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 plastik sik sik klasik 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 efsanevi. Oh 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 oh.
Bınk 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 bınk. Bınk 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 arkadaşlar, bınk arkadaşlarıma bınk. Ya şu robot zombi kuşu versen ne olur ya? Ölür müsün oyun? Ölür müsün? Ölür müsün bunu versen? Bir burnumu açayım dedim hele. Hadi bakalım demedi araba. Nerede? Oh. Hiper papucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Çıktım dışarı, hadi oynayalım. O zaman al bakalım. Anas. Oo. Ne güzel sevindim. Oyun sevincimi kursağımda bıraktım. Helal olsun sana. İşte bu yeter lan. Hadi bakalım. Şöyle koyalım. Okey. Hadi bakalım arkadaşlar. Ultra yumurta açma challenge başlasın. İşte bu arkadaşlar. En istediğimiz çıktı. Neyse arkadaşlar, biz bir videoyu daha burada sonlandıralım. Ayset Gümüşazak benim kanalıma like atıp bildirim açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.